Милашка моя, люблю тебя, лапочка, хотя бы номер дай. Я позвоню, крошечка, девушка, привет, дай мне ответ.
Bir çocuk eline çanta verip okula yollamakla, cebine 3-5 kuruş para koyup okul köşesine atılmakla eğitilmez. Daha doğrusu ana babanın görevi burada bitmez. Bu yüzden benim kanımca tembel çocuk, hatalı çocuk, suçlu çocuk yoktur. Hatalı ve hatta suçlu ana baba var. O yüzden de bu karneleri çocuklarınıza değil, gerçek sahipleri olan sizlere vermeyi daha uygun buldum.
Oğlum sen hiç üzülme. Ben senin yerine ödevleri de yaparım.
Vallahi.
Tabii sen benim yerime ütü, çamaşır, bulaşık, perde... Bak sayarken yoruldum, gördün değil mi? Sen bunları benim yerime yap, ben de senin yerine yaparım.
Tamam o zaman anne, sen de benim yerime matematik, fizik, kimya, biyoloji, İngilizce... Sayarken yoruldum, gördün mü baba? Bunları yap, ben de onları yaparım, tamam mı?
Asıl siz benim yerime...
Ne oldu İbni?
Ben düşünürken yoruldum.
Söyle bakalım Ali'dan, 60 saniye kaç dakika eder?
60 saniye, 16, 7.
Hadi ama Ali'dan yavrum, çok kolay bir soru bu.
Bir dakika öğretmenim ya.
Aferin, bildin yavrum.
Ha? Bildin mi?
Ya Rabbel Alemin, Allahu Allah, salli ala Taha el-Amin, Allahu Allah, fi kulli vaktin ve hin, Allahu Allah.
Həyatında nə olmasa yaşaya bilmərsən?
Nə olmasa?
Ən çox.
Anam.
Seni benim derdime derman olan, sensin könlümün Dağlardan uca olur atanın məhəbbəti, dünyadan qoca olur atanın səxavəti. Ata canımdır mənim, ata qanımdır mənim, atasız olan.
No, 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 no.
Bu ineği takıma almayın.
Ulan güdük, sesimizi çıkarmıyoruz diye adamın asabını bozma, tamam mı?
Ah benim aslan oğlum, sinirlenme. Sen de hoşafını iç bakayım.
Eşek hoşaftan ne anlar?
Ha, mən yerimdə kim burada uzanır zonamda? Hə, dur, hə, dur görüm səni aparım ev olsun eşiğe, hə? Sən harada yaşayırsan? Kimlə yaşayırsan?
Mən ailəmlə.
Hə, bildim ailənlə, və ailənlə bir yerdə sən harada yaşayırsan?
Öyümüzdə.
Hə, öyünüz harada yerləşir, hardadır?
Ha, bizim qonşunun yanında da.
Hə, və qonşunuzun evi hanı?
Desəm inanmazsan.
Ha.
Bizim öyün yanında.
Bilirsən ki, çox sevirəm, unutmuram dərdisəri, unutduğum tək şey var, o da ki mənim xoşbəxtliyim. Onu da aldın sənin olsun, sevgim də sənə qalsın, özün olmasan belə, saxta sevgim mənə qalsın.